İnternet sitenize yeni bloglar eklemek için ayarlar sekmesinde yer alan Tema tasarım ayarları bölümünden Blog modül yönetimine giriniz. Yeni blok eklemek için öncelikle bloğun ekleneceği bölümü seçiniz. Sol, orta veya sağ bölüme blok ekleyebilirsiniz. Bloğun yayınlanacağı dili seçe seçebilirsiniz. Bloğun yayınlanacağı dil Türkçe, İngilizce, Almanca, Rusça, İspanyolca, Fransızca veya tüm dillerde yayınlanabilir. Metin blok, çalışma sistemi örneğinde olduğu gibi yazı metni şeklinde oluşacaktır. Metin blok eklemek için ekleye tıklayınız. Eklemek istediğiniz metin bloğunun başlığını giriniz. Emlak Portalı isimli bir metin bloğu başlığı girdik. İsterseniz metin bloğunun içerisine fotoğraf ekleyebilirsiniz. Karşıya yükleye basarak göz at bölümünden eklemek istediğiniz fotoğrafı sunucuya yollaya basarak genişliğini, yüksekliğini, kenar boşluklarını, yatay boşluklarını, dikey boşluğunu, hizalamasını sağa ya da sola seçerek yapabilirsiniz. Fotoğrafınız istediğiniz boyutta metin bloğunun içerisinde yer alabilir. Metin bloğuna eklemek istediğiniz yazıyı da girebilirsiniz. Metin editöründe metni düzenleyebilir.
Başlık türü, yazı türü, boyut ve renk düzenlemesi yapabilirsiniz. İşlemleri gerçekleştirdikten sonra blok ekleye basınız. Bloğunuz başarıyla kayıt edilmiştir. İnternet sitenizi yenilediğinizde bloğunuz karşınıza çıkacaktır.